Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Geçen günlerde bir neçe ma'vuk salmıştım Face mevkiimde taban. Allah razı olsun kardeşimiz İsmail Neccar'dan. Maktaı görenden sonra bir telefon açtı. Özü 11 yıldır Türkiye'dedir, İstanbul'da yaşıyor. Maktaı görenden sonra dedi inşallah yardım eyleyebilirim. Gitmişti orada, özü Türkiye'de, İstanbul'dadır. Cemiyet Türkmen li Hukuk İnsan. Bunlar yanına raci eleyipti, Allah razı olsun. Musul'da, Telafer Türkmen elinde muavvıklarımız var. İhtiyaçlı arabanı, Allah razı olsun özünden. Kim bilen bir şey yardım eylese Allah razı olsun. Yani bu avaylar taban düşkünle bir yerden gelenler yok. Bazen bir az riaya var, yok. Arabanı almak imkanları yok. Allah razı olsun İsmail'den, kardeşimizden. Orada yanlarına gitmeyiyle yardım edipler bize, Türkiye'den yollayıptılar 10 arabana. 10 arabana da vəzi'lər özün ehtiyac olan kimselerin. Qalın biləmişçə.
Türkmen Eli İnsan Hakları Derneği'nin katkılarıyla Musul'a bağlı Türkmen ilçesinde Telafer'de engelli olan Türkmenlere engelli sandalyesi dağıtım yapıldı. Dernek Başkanı Savaş Avcı Bey'e emeğinden dolayı şükranlarımızı sunuyoruz ve emeği geçen herkese teşekkürler.
Necə bu arabanı verenlerden deyizə?
Allah razı olsun, sağ olsunlar, var olsunlar özlerin. Allah
Sen birinci arabanı aldı bəs.
Olsun Türkmen Eli İnsan Haklardan müdirlerinden İsmail Neccar'dan bu arabanı me getirdiler. Rahmet atalarına, bu Ramazan Şerif günleri imkaniyem yok idi almağa. Allah sitirlesin özlerin bu koronadan, bu dünyanın gazabından Allah bize hafız eylesin, ümmet Muhammed'e. Rahmet atayıza, memnunumuzdan. Allah rızası olsun.
Verme.
محتاج بالعربانة.
Ayaklarını. Dur. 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 Sanki belə o bilədiydi. Bilədiydi. Tamam. Yok. Yalla, xalq özünü otur, arabada görə alırsa.
Yalla. هلا، هلا حياتم، هلا. يا الله. تمام. Güzel, güzel. Üzüm taylı, üzüm taylı. Güzel Seyit, güzel Seyit. Ne seviyere, ne Seyit?
Vallahi Allah razı olsun sizlerden. Katıramarla bilen Allah razı olsun size.
Sağ ol.
Engelli olmak bir kusur değil. Engeller aşılmaz bir sorun değil. Engelli olmak bir kusur değil. Engeller
Bu evin gördüğünüz gibi yatakta yerdədir, dumur adalet örüzündə, bu da ikinci kardeş, bu da xeyir yemi. O üçüncü 100 ordan gene kalkıyor. Yəni bu ikisi tamam indi düşübdürlər, o üçüncüdür. İmkanları yoxdur. Eləçiləri də elə Türkiyədədir. İçinə bir dəftər yedi.
Hep beraberiz biz bu hayatta. Haydi gel, haydi gel, sen de katıl bizlere. Birlikte olalım, hep verelim el ele.
Bu altıncı arabanamızı bacımıza getirdik. Bu taban trafor düşen gün 6. ayın 16'sında, 17'sinde gecesi havan düştü evlerine. Anaları vefat eyledi. Bir bacılar özündə iki ayağı kəsikdi. İki ayağı kəsikdi. İndi buna bir arabana verdik. Allah razı olsun kardeşimiz Savaş Bey'den, kardeşimiz İsmail Neccar'dan. Bu yedinci arabanamızdır. Ma'vuktu uşaqdıq. Allahu Ekber. Ayaklarını içine yavaş yavaş, yavaş yavaş. Otur, otur arabada oğlum, otur. Yavaş yavaş düşme. He? He? Sen Allah razı olsun.
Mimarlar, mühendisler, kulak verin bizlere. Yollara rampalar, asansörler her yere. Mimarlar, mühendisler, kulak verin bizlere. Yollara rampalar, asansörler her yere.
Maşallah, mübarek olsun size.
Parklar, sinemalar, uygun olsun bizlere.
mübarek olsun Dili de yok.
Biz de karışalım artık sizlere.
Ayağı da Ne var ayağında?
Parklar, sinemalar uygun olsun bizlere.
Allahu Ekber.
Biz de karışalım artık sizlere.
Allah razı olsun. Rahmet ataylar, meşhur kumuydu. Rahmet ataylar.
Söyleyelim neşeyle, birlikte aşalım tüm engelleri. Haydi gel, haydi gel, sen de katıl bizlere. Birlikte olalım, hep verelim el ele. Türküler, şarkılar söyleyelim neşeyle. Birlikte aşalım.
Olsun, arabanı verenden işte bu 34 yaşındadır.
He.
Oha, 2 ildi araları, gene 32'dedir vallahi. Deməli, o cəmiyyə bizə arabana gətirdi, Allah razı olsun özlərindən. Allah özlərini hafız eləsin ya Rabbi. Ha, vallahi.